Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün günlerden salı. Biliyorsunuz dün bir video atmıştım. Ee, üretimhaneyle ilgili birçok soru geldi arkadaşlardan. Merhaba Özkan Bey.
Oo Sefa abi. Ya çok ayıp ya.
<laughs> Ya adam nöbetten arkadaşlar, adam nöbetten geldi ya.
Yatarken çekme abi ya. Bari yatarken çekme abi ya.
Bak kazancıma bakar mısın? İnsan kazanıyoruz. Yani adam yirmi dört saat nöbetteydi, kalktı uyumadan sabah geldi buraya, bismillah başladık. Çayımızı yudumluyoruz, bir simidimizi falan yaptık.
Evet.
Şimdi ee, çayımı göstereyim, dün gösteremedim ya.
Aynen abi.
Evet. Hobi camiasına özel. Hobi boy.
Size özel, size arkadaşlar yani sırf muhabbet, sohbet, sıcak ortam olsun diye sıcak çayınız her daim var.
Aynen öyle. Aynen öyle. Evet arkadaşlar, şimdi birazdan göstereceğim size mekanı. Yani şuradan bir bakmış olun. Burası zaten şark köşemiz bizim diye düşünüyoruz şimdilik. Bir değişiklik olmazsa. Ee, böyle mini insanların böyle dizlerinin birbirine vurabileceği, temas edebileceği güzel, samimi bir köşe oldu. İnşallah hoş sohbetlerimizi burada yapacağız. Şimdi biz biraz ufak tefek bir ortalığı toparladık Özkan'la. Sevgili İsmail kardeşimizi bekliyoruz. Elektrik kablosu, boya vesaire onları almaya gitti. Ee, ufaktan ben bir kalkayım. Şöyle göstereyim Özkan'ım, sen de uzan çayını rahat rahat iç.
Aynen abi. Bir çay da sana doldurayım reis, çayınla gez.
Şu çekimi bitirelim. Evet.
Arkadaşlar sıcak çaya bekliyoruz bakın. Ortamı gördünüz yani, rahatız.
Yani şu anda şu anda üretimhanede en önem verdiğimiz nokta şu kısım.
İş yok yani şu an. <laughs> Yani çalışmıyoruz görüyorsun.
<laughs> Çalışmıyoruz ya.
Çalışıyoruz diyen yalan söyler. <laughs>
Şimdi arkadaşlar biraz biliyorum şimdi kalabalık gelecek gözünüze ama şöyle kaba saba kestirin yani nasıl bir şey olacağını. Şurada <coughs> pardon, dinlendirme tankını bu tarafa aldık. Tam lavabonun önüne. Yaklaşık demiştim dört tonluk bir dinlendirme tankı var. Onun haricinde arkadaşlar şuradan başlayacak şöyle bir U şeklinde. Yani şuradaki kirişe kadar biraz daha çıkabiliriz. Bir sıra akvaryum buraya dizmeyi düşünüyoruz. Setin bir tanesini hemen hemen e, straforunu falan yaptık zaten. Dediğim gibi şimdi boya olsun bir tarafa. Boyandıktan sonra bunu hemen çekip buradaki akvaryumları temizleyerek güzel güzel en azından bir seti hemen dizeceğiz. Hatta bir set de şurada var tahtası yüz ellilik. Ee, onu da mutlaka yanına bugün inşallah yavaştan koymaya başlarız.
Dediğim gibi bir sıra orada olacak. Bir sırada bakın şuradan şurası kapının e, hizası. Oradan başlayarak bir sırada şöyle gelip U şeklinde buraya dönmeyi düşünüyoruz. Yani iki göz şeklinde olacak. Bunlar benim öbür taraftaki yavruluklarım. Ee, yine iş yapacaktır. Ee, yani tahta giydirme değil ama bir köşeye de bunları koyacağız. Çünkü lazım olacak illaki bize yavruluk. Bir tane set de şuradan uzatacağız arkadaşlar. Kapıdan yaklaşık bir metreye yakın bir boşluk bırakarak bu tarafa doğru geleceğiz. Bir tane set de burada olsun istedik. Şimdi şuraya e, tam kurmadan bir tane güzel bir gider yapacağız. Su gideri. E, onu ustayı çağırdık. Onu da bekliyoruz. İnşallah o da bugün yarın orayı bitirir. Şöyle farklı bir açıdan yapalım. Şimdi ortam kalabalık olduğu için alan e, ne kadar olsa da kendini belli etmiyor arkadaşlar ama bayağı bir set alacak yani. Bayağı bir akvaryum olacak burada. E, tahminime göre kırka yakın, belki de kırkı da geçer yavrulukları sayarsak tam akvaryum diye. Yani bir elli civarı falan akvaryum rahatlıkla olacak arkadaşlar. Ortamı boğmayacağım. Yani öyle e, aman şuraya da bir akvaryum, aman şu ortaya da bir tane fazla gelen malı direkt satlığa çıkaracağım. Şöyle birazcık dediğim gibi en dikkat etmem gereken nokta, benim en çok istediğim daha doğrusu, böyle rahat rahat hareket edebilmek. Çünkü tanklar arasında da mesafe olursa balıklar da strese girmez. Çünkü öbür taraf biliyorsunuz çok yakındı. Ne kadardı? Yani şu demirden hiza alırsak hemen hemen bir metre, bir buçuk metre arasında bir şeydi aralık. Burada biraz daha fazla olacaktır. En kötü ihtimalle iki metreyi bulacaktır diye tahmin ediyorum iki setin aralığı. Bu da balıkların daha az strese gireceğinin inşallah teminatı olacak bize. E zaten dediğim gibi alttan samplı olacak. Burası alt samp. E, üst sampın bu üst e, akvaryumun boyu da hemen hemen yerden rahat bir metre yukarıda. E, hani hem üst akvaryum hem alt akvaryum rahatlıkla istediğin türden, ister tropheus, ister Japon, ister Malawi, ister su kaplumbağası <laughs> artık ne bulursak yani. Orası işin keyfiyatına kalmış. Ya biliyorsunuz beni öyle, yani ben buradan şu anda şu kadar para kazanacağım, şöyle para dökeceğim, şöyle para yığacağım, ama zengin olacağım, ama işte şöyle bir şey yapacağım, araba alacağım. Öyle dert yok. Borçtan, harçtan. E, amacım bu hobiyi güzel bir şekilde devam ettirebilmek. E, hakikaten seviyorum, hakikaten de değişik insanları tanıyorum. Çok da güzel oluyor. Allah utandırmasın inşallah. Biz yani tavan, tavan asma tavan oldu arkadaşlar. Şimdi birazdan e, şeyler de geliyor. Lambalarımız falan da geliyor yeni. Şimdi onlar da yapılacak. E, burada bir sürü e, malzemeler var. Yani şu tahtalar falan Mesela üst akvaryumun aydınlatmasında, işte hava tesisatının döşenmesinde falan kullanılmış. Ama biz öyle yapmamayı şu an düşünüyoruz. İnşallah üstten aşağı doğru bir güzel bir kaliteli plastik bir zincir şeklinde bir çıtayla, bu havayla ışık sistemini üst akvaryumlara yaparız diye ümit ediyoruz ki yaparız herhalde, değil mi Özkan?
Tabii abi.
Daha şık, daha güzel bir şekilde.
Yani iş söyle abi yani.
<laughs>
Biz çalıştıkça motor gibi açılıyoruz yani, biliyorsun.
Evet ya, bakmayın yattığına. Şimdi fazla bir şey yok yani, yapacak şu anlık bir şey yok.
Malzemeyi bekliyoruz.
Aynen, malzemeyi bekliyoruz. Bir, bir tarafın en azından bir duvarının boyasını vuralım da akvaryumu yerine çekelim. Sonra da biz çalışacağız. Usta da öbür tarafları yapar.
Sabırsızlıkla bekliyorlar abi herkes işte. İnşallah en kısa zamanda, en güzel şekilde.
Evet, soranlar oluyor. Allah razı olsun.
Yani arkadaşlar bu işler kolay iş değil. Dışarıdan eminim birçok kişi şey yapıyordur. Ya ne var işte hazır akvaryum getir koy falan.
Yok baba yok.
Bu iş öyle olmuyor yani. İşin içine girince görüyorsunuz yani. Bir tane somun bile iki lira arkadaşlar şu anda. Düşünün burada altmış tane akvaryum olsa sadece somunlar yüz yirmi, yüz, bin iki yüz lira para ediyor.
Ya yok, somunu parayı da geçtim ben de. Hakikaten bak şurada ust-, hayır, ustaya parayla yaptıramayacağım işi.
Meşakkatli iş abi, öyle kolay iş değil yani. Evet.
Allah razı olsun bu adamlara geldi gece altıda yedide başladık da hani o da dört saat beş saat, o da ses yapma, gürültü yapma. Ancak o şekilde hani strafordur, yalıtımdır öyle bitirdik. Ustaya desen hayatta zaten gelmez adam o saatte.
Gönül işi abi bu, yoksa parayla, parayla pulla olacak iş değil yani bu işler.
Kemal abimiz var mesela. Aynen, Kemal abi gündüz gitti, başka yerde işi var. Sırf benim işim olsun ilerlesin diye adam altıda orayı bitirdi. Sabah altıda kalktı. Gece on iki bire kadar bizimle burada sıva yaptı.
Evet.
Straforları yerleştirdi. Tavanı yaptı. Ya Allah razı olsun. E şimdi bunlar olunca da ben de bırakamıyorum. Ha tek başıma olsam var ya, inanın yapılmaz yani. Hakikaten yapılmaz dediği gibi.
Zor iş abi, açık söyleyeyim.
Bak şurayı gösteriyorum size. Buyurun. Bir dünya çer çöp de var. Kullanılacak malzeme de var. Buyurun. Bunu tek başına bir kişiyle, iki kişiyle hayatta yapamazsın. Şimdi malzeme de ikinci el. Hani sıfır olsa hani belki dersin usta getirir, dizer, anlaşırsın falan. Ama malzeme de ikinci el olunca eksi, şey artı iki üç seferlikten fazla işçilik çıkıyor sana. Yani mesela şuna geldik arkadaşlar, işte zımpara vur. E, bir daha vernik vur. Şu an yeni vernikledik, yapışıyor hatta. Vernik vur. E bunlar ne yapıyor? Hem masraf, hem işçilik, hem zaman kaybı. Bunu bir daha vuruyorsun, kurumasını bekliyorsun. Olmadı bir kat daha vurmak istersen bir kat daha vuruyorsun. E şimdi burada mesela nerede göstereyim, bunları söktük gerçi. E bunların üstünde hep eski borular vardı, tesisat vardı. Onlar hep çıktı. Vidalar, vidalar oraya delinmiş buraya. Yani anlayacağınız bir kişiyle olabilecek bir iş değil bu.
Yani mesela şu akvaryumları Allah'tan arkadaş biz, bizim distribütörümüz sağ olsun kamyonunu getirdi mesela. Şu büyük koca koca akvaryumları inanın buraya getirirken hiç terlemedik bile. Niye? E, transpaletle getirdik, arabanın arkasına liftli arabaydı. Getirdik, lifte koyduk, lift kaldırdı, düz ayak. Oradan alıp oraya indirdik. E bir de Allah yardım etti, kafa çalıştı biraz da sağ olsun. Liftli araba olmasa şunların bir tanesi ölüm ya. Kaç milim cam bunlar? on, on milim, on iki milim cam var bunda tahminim. Rahat. Ee, bir de şey malzeme, e, ağır malzeme. Hakikaten ağır. Mesela samplar. Samplar daha ağır. Burada camları falan. O yüzden yani parayla yapılabilecek, hakikaten yapılacak iş değil.
Meşakkatli iş abi yani dışarıdan.
Yani hakikaten para için yapıyorum demek biraz yalan olur. Ha, para döndürüyor, masrafını çıkarsın. Benim hep diyorum zaten, sakladığım da yok.
İlk işi abi gönül işi yani severek.
Elektriğini, suyunu, yemini çıkarsın. Gerisi tırıvırı. Çok bir şey de zaten benim öbür tarafta da yoktu yani, aman aman bir şey değil. Ama burada biraz daha belki profesyonelce yapmaya çalışırız. Daha böyle her kesime bir hitap edecek şekilde bir dizayn yaparız. Çünkü akvaryum sayım fazla olacak tahminime göre. Şurada bile bakın arkadaşlar. Kaç tane var biliyor musunuz? dört, dört tane yüz ellilik var. iki de bunda var. altı tane. iki tane de şeyden getirdik. yüz doksanlık var. yüz doksan santim uzunluğunda. Onun kasası yok yalnız. Onu getireceğiz. Diğer malzemelerle gelecek. Ee, altı, sekiz tane akvaryum var. Bu ne demektir? Çarpı iki şey, sekiz tane koloni demektir. Yani şu bile sekiz tane koloni. Peki koloniyi burada diyoruz da koloniyi koy bakalım. sekiz çarpı hadi iki bin beş yüzden alsan şeyini. Deli para. Bak yirmi beş bin lira otuz bin liraya yakın sekiz on tane koloni para gidiyor yani, yirmi yirmi beş bin lira.
Arkadaşlar hediye kabul edilir.
<laughs>
<laughs> Sefa abi yerine ben söyleyeyim de bari şey olsun. <laughs>
Yok yok, işin oyunda değil de hani yapmak isteyen hakikaten oluyor.
Espri.
Yani soruyor adam, işte bak buradan anlatıyoruz.
Merak edenler abi detaylı sen bilgi veriyorsun zaten hani.
Ha, birisi yazmış ya, demiş gençlerin önünü niye kapatıyorsun?
Gerekli adamın kafası.
Benim eskiden para kazanmayla ilgili bir videom vardı.
Evet.
Gençlerin önünü niye kapatıyorsun? Herkes senden mi balık alacak sanki? Bırak ondan da alsın.
Keşke yapabilseler ya.
Ya böyle bir şey yok.
Keşke.
Ben size yaptığımı anlatıyorum. Buradan da kimseye üretimhane açmayın, balık bakmayın demek öyle bir mesaj değil.
Herkes yapsın abi yani aynen.
Bir milyon tane adam var. Ama e, açacaklar soruyorlar, işte biz de bunu bir nevi cevaplamış oluyoruz. Yani bu ikinci el tank hep işçilik istiyor. Temizlenecek daha bunlar mesela. Ee, ondan sonra kurulum için birçok aksaklık çıkacak. Bu da var ya, biz daha başlamadık kuruluma. İlla ki ters giden şeyler olabilecek. Onun için ekip yoksa tek başınıza hakikaten zor. Hele böyle adam ya baksana ya, çay içerken uyuyor yani resmen uyuyor. Ne yapsın adam da?
Bırak abi ben sapasağlam.
Ya. <laughs> Gözlerin kal der gibi gibi.
Getir abi, malzeme getir diyormuşum. <laughs> Malzeme getir. Keseceğim diyor. <laughs>
Neyse arkadaşlar, çok uzatmayalım, bıdı bıdı yapmayalım. Yani uzun lafın kısası, Allah'tan bir şey olmazsa güzel burada uzun yıllar kalmayı düşünüyorum.
Evet.
Emek harcıyorum. Bakın emeksiz olmuyor. Hakikaten gelip buraya yarın bir çay içtiğinizde aa ne kadar güzel olmuş demesi kolay ama yani gel de bana sor. Yani burayı bu hale getirebilmek bile benim için gerçekten bir mucize. Ee, onun için yavaş yavaş şekilleneceğiz. Yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Ee, bütün dostlarımız da şimdiden de davetlidir. Yakın bir zamanda inşallah şu ara şey boya badana bittikten sonra arkadaşlar zaten hemen
Perşembe, Cuma inşallah. Ondan sonra rahatlıkla tabii.
düzene girer yani. Biz zaten şu kalabalığı kaldırsak, bir şu setleri de kursak gerisi gelir. Getirdikçe kurarız yani devamını. Ee,
Bu, iş, bu işi yapmak isteyenler abi sen zaten gerekli bilgiyi veriyorsun hani. İnsanlar illaki merak edecek. İstemeyen de, seni beğenmeyen de çıkacak. Bu işler arkadaşlar yani şey, şeye gerek yok yani, böyle atıp tut, bol keseden atıp tutmaya gerek yok yani.
ya beğenip beğenmemek mevzusu, öküzün altında buzağı aramaya gerek yok.
Yani bu adam kendisi elinden geldiğinin en iyi şekilde yapmak çalışıyor. Ya bu işler kolay değil diyorum yani. Şu akvaryum bile kurmaya kalksanız iki, dört, dört tane sadece akvaryum, iki tane de samp, altı tane akvaryum yapıyor. Yani bunu bile kurmaya kalksanız, içine balık koymaya kalksanız yirmi bin lira en aşağı.
Deli para. Şu an deli para. Evet.
Yani dışarıdan dediğim gibi yani yok şöyle böyle, yani insanların şeyini de kırmayın. Sonuçta bu kolay işler, bak açık söylüyorum yani biz de geliyoruz, yardım ediyoruz. Ama evet.
Ya başlangıçta şey gibi oluyor. İki akvaryum kurayım, işte iki balık alayım da bugün yeni ithalat gelmiş ithalat bile, oturmamış balık bile yüz yirmi liradan en ucuz şu anda. Tabi değişiyor, daha da yüksek de ben en ucuzunu şu anlık söylüyorum.
Ya bunu dört beş sene sonra
Cengiz abi de var, yüz yirmi lira tanesi. on tane balık alsam bin iki yüz lira. Hadi pazarlık ettim bin lira, on tane balık. yirmi tane al iki bin lira. Yani burada bunu söylerken hani almayın bilin yani, tamam mı? Maksat bu. O yüzden şuraya ben dediğim gibi yirmişerden dört tane balık, dört seti balık alsam aa sana sekiz bin lira para. O yüzden
bunun yemi var abi, yem olmuş şu anda kaç para yani <laughs> yem, su.
onları saymıyorum ya. Elektrik, su, ısıtma.
<laughs>
Aa şu fan çalışıyor gene. Burayı ısıtıyor. Kaç çekiyor? iki bin iki bin watt çekiyor baba.
Yani arkadaşlar hani
O, o yüzden biz arkadaşlar bunu da itiraf edelim. Biz buraya inşallah sadece akvaryum koyup kurup su sesiyle dinlemek için yapıyoruz. Yani tertemiz akvaryum olacak. Balık alacak paramız yok çünkü.
destek olalım arkadaşlar yani bu parayla olacak değil yani.
<laughs> Japon mapon ne varsa.
Siz ne olur yani gerekirse videolara like atın, yorum yapın.
<laughs> Ya ki. En güzel destek o arkadaşlar.
Yani sizden desteklediğimiz bunu belirtiyoruz yani.
Destekten kasıt bu.
Yanlış bir şeyler anlaşılmasın buradan.
Yok şaka bir tarafa.
Maddi manevi değil yani sadece.
Yap. Yani, yani ben burayı zamanla da doldururum.
<laughs>
Allah'a şükür öbür tarafta da yoktu. Rabbim bir kolaylık verdi. Yavaş yavaş tanklar dolar. Yeter ki düzenimiz otursun.
Onun haricinde de gençler straforumuz bakın iki santim aldık. Güzel sert strafordur.
Aradan kaçmıyor, paradan kaçmıyor.
Yok, her şey güzel bir kere olacak. Yani bunun üstüne yük binecek. Bu en azından esnemeyi birazcık olsun dengeler. Patlama riskini biraz olsun hafifletir.
Abi önerileri söyle yani. Yapacak olan akvaryumun altına koyacak strafor bu arkadaşlar yani.
Tabi tabi böyle koyun.
Bunun dışındakiler şu siyahı da göster abi.
Koyun. Zaten bunsuz olmaz.
Şu izolasyon için yani. Onu gidip de akvaryumun altına koymayın ha.
Bu da bundan da kullanan var. Bu biraz parçalanıyor arkadaşlar. Bakın. Bu biraz daha şey yumuşak, sert ama şeyi yük bindiği zaman dağılabiliyor.
Bu izolasyon. Dış cephe için yani.
Bakın şuralarda görüyorsunuz. Gördünüz mü? Ha, o da kullanılır. Ondan da kullanmışlar. Yani eskiden ondan kullanmışlar bunu ama bu biraz daha şey dağılmıyor.
Kullanış açısından en iyisi bu abi yani.
Aynen. Sert. Kaya gibi.
Zeminin yamuk bile olsa bununla dengeleyebiliyorsun abi akvaryumu.
Değil mi? Biraz gömülüyor, mömülüyor.
Tabii.
Evet arkadaşlar, şimdi bura adım adım ilerliyor gördüğünüz gibi. Bir dahaki videolarda e, yine hep beraber.
Ben seni çekeyim abi, hiç çekmedim, ver. Bir de kamera arkası şey olsun yani.
Ya çekme ya. Üstten çek bari, göbeğimi çekme. Evet, yavaş yavaş ilerliyoruz arkadaşlar. Allah'ın izniyle. Ee, ya şimdi ben açığı ne bileyim. Valla ben de yalan konuşamıyorum işte. Eskiden Alkan abinin setleri bunlar. Oraya da gittim ben eski mekanına. Sonra işte Enfa Balık Üretim yeni yerine geçti. Arttım arttı derken hep o zamanlar görürdüm. Bu tanklar çok hoşuma giderdi. Yani çünkü kenarları falan full şeyli, e, folyolu.
Evet. Roda, rodajlı gibi abi yani şeyi.
Ondan sonra alttan samplı.
Şöyle yak yakından şöyle göstereyim de görsün arkadaşlar.
Yani yok yok şeyi falan güzel.
Tamamen işçilik yani böyle hani yapma, yapmak isteyenler şöyle yakından görsün.
O giydirilmiş üstüne iç içe geçirilmiş. Demirden sağlam. Göster geçirmeleri aynı.
Bakın ortadan bir tane ayrıyetten atılmış.
Kayıt şey yapmış. Ee, güzel kayıt mıydı bu? Kuşak kayıtlı.
İşçilik gerçekten çok güzel arkadaşlar yani insanın içini açıyor yani demir bir yana ahşap olması insanı acayip etkiliyor.
Ya o zaman görürdüm işte, Enfa balık üretime de gitmiştim. Balık aldığım zaman da ya dedim ne güzel tahta giydirmeli, şık, güzel, akvaryumlar temiz. İşte alttan samplı, güzel su, perrak falan. Demek ki Rabbim gönülden isteyince bir şekilde nasip ediyor. Bak döndü dolaştı bu setler bana nasip oldu, elime geçti.
Evet abi.
Şimdi bir heyecanlıyım. Şuranın bir boyası bitti mi ilk kurayım bir suları atayım şöyle fokur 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 fokur. Yani onu bile duysam hakikaten yetecek. Çünkü bir iş yaparken temiz kalple yapın. Bak hale beni, bak size söylüyorum diyorum ya, dolandırıcılar var. Hale beni bu yani şu anda çarpanlar var ha. Gelip hak yiyerek benden mal alanlar var. Biliyorum, bildiğim halde ya diyorum lanet olsun içinden. Gitsin benden götüreceği yüz lira, iki yüz lira, üç yüz lira olur. O yüzden bir işi yaparken temiz kalpli yaparsanız Allah da ya Mevla bir şekilde yardım ediyor. Diyorum ya size nereden nereye geldim bir senede. Ha diyeceksiniz ya masraf ettin orada iş değil.
Abi o da nasip değilmiş. Öbür tarafta ben kalıcıydım ama şu tankları getirip oraya kurarsam ileride ne olacağını göremedim orada. Çünkü göz göre göre de kendimizi ateşe atmak olmaz. Yarın öbür gün mahkemelik olacaklar. Haydi bir çık diyecekler mahkeme kararıyla, hiçbir şey yapamayacağım. Bir de bunlar yani basit eşya da değil ki böyle hadi ince bir günde yükleyip götüresin. İnşallah burada bir problem yaşamam. Çok, en çok ondan korkuyorum. Rabbim inşallah utandırmaz. Yakında inşallah bu setler buraya konulacak. Güzel bir şekilde sizlere çalışma prensibini de anlatacağım. İçine balık eklediğim zaman da videolar çekeceğim. Buraya gelen arkadaşlarla da yaptığımız hoş sohbetleri çekeceğiz. Daha ne olsun yani, sonuçta ölüp gideceğiz yani, hiçbir şey bize kalmayacak. En azından dünyada biraz olsun da kendi nefsimiz için de bir şeyler yapalım. Zararsız zaten, bunun kimseye bir zararı da yok. Rabbim hepinizin yardımcısı olsun. Bu hobide inşallah güzel bir yerlere gelirsiniz. Aldığınız balıklardan güzel yavrular alırsınız. Hepiniz emek veriyorsunuz. bir lira da olsa, bin lira da olsa. Ee, bıdı bıdıyı çok ettik. Burası temizlenecek. Tekrar göbeğimi çekme kanki. <laughs> Burası temizlenecek arkadaşlar. Ve sizlere de çok güzel bir şekilde yapılmış halinde yavaş yavaş atacağız. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Baba çalışıyor.
Hadi bismillah.
Dostlar iş başında görsün. Hadi bakalım. Baba bir çay içelim.